Merhaba. Bir deden var mı? Ya da anneannen, babaannen var mı? Benim var ve ben onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum, biliyor musun? Onların bana masal anlatmasını, onlarla sohbet etmeyi öyle seviyorum ki onlardan öğreneceğimiz çok şey var çünkü. Eğer sen de bunları çok seviyorsan sana göstereceğim, tanıtacağım bir iki kitap var onlarla ilgili. Mesela Dedemin Adası diye bir kitap var. Bu kitapta bir e, çocuk ve onun dedesinin girdiği maceralar anlatılıyor. Bir adaya gidiyorlar ve orada maceralar yaşıyorlar. Böyle bir kitabı okumanı öneririm. Çok güzel bir kitap. Sonra başka bir tane var, Masal Battaniyesi diye. İşte burada da bir masal battaniyesinin üzerinde masallar anlatan bir tatlı bir nine anlatılıyor bu hikayede de. Yine onun masalları var. Sonra başka bir tane hikayede Büyükannem ve Minik Kuş diye bir tane kitap var. Ve burada da bu kez büyük annesiyle zaman geçiren bir çocuk anlatılıyor. Onunla neler yaptıkları bir adada yine ve yaşadıkları maceralar anlatılıyor. Bu da çok güzel bir kitap. Sonra Dedemin Sihirli Dolabı diye bir hikaye var. Burada da e, dedesiyle çocuğun yaşadıkları anlatılıyor. Dedesinin bir dolabı var ve o dolapta neler olduğunu hayal ediyor bu çocuk. Dedesi bazı hikayeler anlatıyor. O da o dolabın içinde o hikayelerin neler olabileceğini hayalinde canlandırıyor. Böyle bir hikaye bu. Başka bir tane de Anneanne Gezegeni diye bir kitabımız var. Bu kitapta da aslında çok fazla resim yok bu kitapta ama anlattığı hikayeler öyle güzel ki sen kafandan hayal edebilirsin. Annen ya da baban sana bu hikayeyi okurken anneannesiyle neler yaşadığını anlatıyor bu küçük kız. Ee, yaz tatilinde anneannesinin yanına gidiyor ve onunla e, biraz maceralı günler yaşıyor. İşte o hikayeler var bunun içinde de. Bu kitabı da okumanı öneririm o yüzden. Bu kitapları okuduktan sonra da senin ne yapmanı isterim biliyor musun? Dedeni, anneanneni ya da babaanneni arayıp onlarla görüşmeni, onlara belki güzel bir resim çizip yollamanı eğer uzaktalarsa ya da onlara telefonla ulaşıp bir masal dinlemeni isterim. Onlar sana birer masal, masal anlatabilirler. Çok güzel masalları vardır onların çünkü. Böyle bir şey yapabilirsin bu hikayeleri okuduktan sonra, olur mu?